Evet kıymetli arkadaşlar, bu videomuzda 2. Abdülhamit döneminde açılan okullardan bahsedeceğiz değerli gençler. Bakın mesleki ve teknik eğitimde yenilik ve gelişmeler söz konusu bu dönemde. Bakın kavramsal olarak arkadaşlar çok kolay öğrenmesi. Sanayi Nefise Mektebi, güzel sanatlar. Hani o sanat, sanayi, zanaat derler. Hendesi, bu çok önemli arkadaşlar. Hendesi Mülkiye Mektebi İstanbul Teknik Üniversitesi'nin temelini oluşturacaktır bu. Hendesi Mülkiye Mektebi arkadaşlar modern olarak açılan ilk Batı okuludur diyebilirim. Hendesi Mülkiye Mektebi İstanbul Teknik Üniversitesi'nin zeminini oluşturacak. Sonra yavaş yavaş Bahri Hümayun'la birlikte bugünkü İstanbul Teknik Üniversitesi'ni gündeme getirecek. Lisan Mektebi ise yabancı dil öğretmeye dayalı. Ticaret Mektebi, bakın dikkat edin arkadaşlar, çok eskiymiş gibi görünse de Abdülhamit dönemlerinde günümüzde ticaret liselerinden hatırlayın arkadaşlar, altyapıların oluştuğunu söyleyebiliriz. Fenni Resim ve Mimari Mektebi, Güzel Sanatlar Lisesi'nin bir boyutuymuş gibi düşünebilir. Bağ ve Aşı Ameliyat Mektebi, bakın gördünüz mü arkadaşlar, önemli. Bağ hastalıklarını önlemek maksatlı olarak ortaya çıkıyor. Ameli Ziraat Mektebi, bugünkü ziraat fakültelerinin temeli oluşturulabilir. Polis Dershanesi ve Aşı Memurları Mektebi gibi. Biraz da böyle mesleğe yönelik arkadaşlar 2. Abdülhamit döneminde yaygınlaştırılmış eğitim kurumlarından bahsedebiliriz kıymetli gençler. Yine tüccar kaptan mektepleri, aşiret mektepleri, çoban mektepleri, Darül Hayır mektepleri, özellikle kimsesiz çocuklara yönelik olarak. Dikkat ederseniz artık arkadaşlar Osmanlı'da eğitim anlayışı medrese anlayışının yavaş yavaş dışına çıkmakta ve Batı karakteri taşımaktadır kıymetli gençler diyebiliriz. Yine 2. Abdülhamit döneminde özel eğitime de önem verilmekte kıymetli gençler ve bu dönemde özel okullar açılmakta ama daha çok azınlık ve yabancı okullar kategorisinde ilerlemektedir kıymetli gençler. Evet, bunları arkadaşlar şöyle bir baktığımda sınavda sizi hakikaten teşkil edecek yerlere baktığımda yeni yabancı okulların açılması, Alman liselerinin açılması, özellikle ıslahat fermanının etkisiyle ve ikinci meşrutiyet yıllarının etkisiyle arkadaşlar bir batılılaşma hareketinin yaygınlaştığını görebiliriz. Yine 2. Abdülhamit döneminde özel eğitimde buraya dikkat edin. Hristiyan tebaadan bir kısım üstün yetenekli çocukların yetiştirildiği Enderun Mektebi ile bazı tedavi yöntemleri bir kenara bırakılırsa Osmanlılar'da genel amaçlı ilk özel eğitim kurumu, dilsiz ve sağırlar için açılan Dilsizler Mektebi de önem kazanıyor.
Bugünkü özel eğitim okullarının temelinin atıldığını görebiliriz. Yine Ama ve Körler Okulu, bakın özel eğitim mede oldukça önem veriyor. Hani özel öğretim kurumları var, yabancı ve azınlık okulları. Yine devletin ilkokulu, ortaokul, lise düzeyinde gerek askeri gerekse idadi mülkiye anlamında okullar açmışlar ama bunun yanı sıra özel eğitimi de ihmal etmemişiz kıymetli gençler 2. Abdülhamit döneminde diyebiliriz. Yine 2. Abdülhamit döneminde öğretmen yetiştirme politikaları çok dikkat çekiyor arkadaşlar. Ve bu öğretmen yetiştirme programlarımızda özellikle maarif müdürlüklerine bağlı öğretmen arkadaşlar yetiştirme anlayışı hedef oluyor. Darül Muallimat, Darül Ameliyat adında bir uygulama okulu açılıyor arkadaşlar. Yani öğretmenler uygulamalı eğitime de burada arkadaşlar alınıyorlar diyebiliriz. Bakın ilkokul öğretmeni yetiştirmek için 1875'ten itibaren Bosna, Girit, Konya, Sivas, Bursa gibi illerimizde okullar açılıyor. Öğretmen yetiştirmeye de oldukça ağırlık veriliyor diyebiliriz kıymetli gençler. Yine 2. Abdülhamit dönemi çok canlı dönemler arkadaşlar. Darül Muallimler, erkek öğretmenler yetiştiriyoruz ve Darül Muallimat demiş olduğumuz kız öğretmenlerimizi de buralarda arkadaşlar yetiştiriyoruz diyebiliriz. Evet. Şahıslara, kavramlara çok fazla takılmayın arkadaşlar. Ana kavramları orada bilin yeter. Biliyorsunuz ikinci Meşrutiyet dönemi özellikle Cumhuriyete yakınlaştığımız dönemler kıymetli gençler. Ve bu dönemde buraya lütfen dikkat edin arkadaşlar. Tartışılan başlıca eğitim sorunları. 1900'lü yıllar ikinci Meşrutiyet yılları. Bakın Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük, Batıcılık ve sosyalizm gibi kavramlar artık arkadaşlar tartışma konusu. Milli ve kültürel eğitim çok ön plana çıkıyor bu dönemde arkadaşlar. Terakkiperverciler çok ağır burada. Seçkinler eğitimi ön planda. Yine Anglo-Sakson, o İngiliz pragmatist eğitim anlayışı toplumumuz üzerinde etkisini oluşturuyor. Yine toplumu kurtaran figürlerin öğretmen olacağı düşünülüyor. İkinci Meşrutiyet yılları kızların eğitimi, halk eğitimi, meslek eğitim ve çocuktan hareket, yani artık yavaş yavaş o batının etkisiyle öğrenci merkezli eğitimde kıymetli gençler önem kazanıyor diyebiliriz. Bakın dikkat edin, eğitimde ikinci Meşrutiyet'te ilk drama uygulamaları yapılıyor. Yani artık yavaş yavaş böyle farklı programlara dönük çalışmalar yapıldığını kıymetli arkadaşlar söyleyebiliriz değerli gençler.
Meşrutiyet döneminde okul öncesi eğitimde yeniliklere şöyle bir bakacaksak, bir örgün bakacak olursak örgün eğitim kurumumuz arkadaşlar. Buraya dikkat edin, 1908'den önce bazı vilayetlerde özel ana mektepleri vardı. Ama arkadaşlar özellikle ikinci meşrutiyetli yıllarda İstanbul'da özel ana mektepleri açılmaya başlandı. İstanbul Beyazıt'ta arkadaşlar o dönemin arkadaşlar önemli Fransa'da eğitim almış kendisi öğretmen arkadaşlar ve İstanbul'a gelmiş. Satı Bey, Emrullah Efendi döneminde, onun Milli Eğitim Bakanlığı döneminde Satı Bey arkadaşlar o çağdaş öğretmen figürünü, metotlarını, yöntemlerini programımıza yedirecektir. Hoca Tahsin çağdaş bir öğretmendir bu yıllarda. Yine Satı Bey arkadaşlar çağdaş bir öğretmendir. Selim Sait Efendi de çağdaş öğretmenlerdendir ve onlar Batı yöntem ve tekniklerini <clears throat> programlarımıza yedirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Ve Satı Bey İstanbul Beyazıt'ta çocuk yuvasını açacaktır. Montessori'nin İtalya'da açmış olduğu arkadaşlar Casa da Bambini demiş olduğumuz çocuk evini İstanbul'da arkadaşlar açacaktır ve ilk özel okul, ilk özel anaokulu İstanbul'da eğitim öğretim hayatına başlayacaktır. Bakın Montessori, bakın burada Montessori çocuk evini açan kadın İtalya'da. Buna benzer okulu açan ise Satı Bey'dir. Unutmuyoruz kıymetli gençler. Yine İlköğretim Kanunu demiş olduğumuz, geçici İlköğretim Kanunu demiş olduğumuz Tedrisat-ı İptidaiye Kanunu var. Bu 1924 yılında kıymetli arkadaşlar tevhidi tedrisata dönüşecek mi? Eğitim birliği sağlanacak. Medrese ve ilkokul, ortaokul ayrımı ortadan kalkacak. Eğitim tek bir çatı altında. Bugünkü Milli Eğitim Bakanlığı yani o dönemin Maarif Vekaleti altında toplanacak kıymetli gençler. İlk öğretime baktığımızda ise 1913'lerde Satı Bey'in yetiştirdiği öğretmenler sayesinde kısmen bir canlılık göstermişse de öğretmenler ihtiyacı karşılamaktan azdılar. Sıbyan mekteplerinde arkadaşlar ilkokul eğitimi veriliyordu. Satı Bey ve arkadaşları özellikle mahalle mekteplerine büyük bir önem vermişlerdir kıymetli gençler. Yine dikkat çeken bazı kavramlar, bakın Maarif Nazırımız, bugünkü Milli Eğitim Bakanlığı diyebileceğimiz arkadaşlar Maarif Nazırımız daha sonra Maarif Vekaletine dönüştürülecek. Emrullah Efendi'dir kendisi. Hakikaten arkadaşlar yüzünü batıya dönmüş bir arkadaşlar bakandır diyebiliriz kıymetli gençler. Darülfünunları mükemmel olan memleketlerin tali ve iptidai memleketleri olarak da nispette mükemmel olur demiş. Yani Darülfünunların o modern İstanbul Üniversitesi'nin bizim çağdaş bir topluma dönüşmemizde etkili olduğunu vurguladığını burada da kıymetli gençler söyleyebiliriz. Yine bakın dikkat edin, Meşrutiyet döneminde bazı mesleki okullar açılıyor. Ezber yapmayın. Polis okulları, maliye okulları, belediye memurları, efkaf memurları, sıhhiye memurları, yani birçok meslek okullarının açıldığını da kıymetli gençler buralarda <clears throat> söyleyebiliriz değerli gençler. Tabii ikinci Meşrutiyet'te yabancıların girişimiyle özel öğretim kurumlarının açıldığını da vurgulayabiliriz değerli gençler. Yine bu dönemde arkadaşlar özel eğitime ağırlık verildiğini, özel dilsizler okulu açıldığını bilin. Özel eğitime ikinci Meşrutiyet'te de oldukça önem verilmiş kıymetli gençler. Yine ikinci Meşrutiyetli yıllarda taşrada öğretmen yetiştirilmesi ve kadın öğretmen yetiştirilmesi Darül Muallimat'la dikkat çeker. Darül Muallimun erkek öğretmen, Darül Muallimat'ta kız öğretmen yetiştirme diyebiliriz gençler. Sonra anaokulu öğretmeni yetiştirme durumu var. Ana muallime sınıfları açılacak ve ana muallime mektepleri açılacak. Artık sadece Sıbyan mekteplerinde değil, anaokullarında da muallimler yetiştirilecek kıymetli gençler. Bakın orada ne diyor? Emrullah Efendi dönemin bakanı. Ne diyor arkadaşlar? Yalnızca okuma yazma bilenlere bile muallimlik ehliyeti verileceğini, bunların muallim <laughs> atanacaklarını duyurmuştur. Yani o dönem bir öğretmen ihtiyacımızın olduğunu da buradan ne yapabiliriz kıymetli gençler söyleyebiliriz. Tabii meşrutiyet yılları artık medreselerin önemini yavaş yavaş kaybetmeye başladığı yıllar değerli arkadaşlar. Bakın çok önemli simalarımız var burada. Çok önemli simalarımız var. Bakın işte geldi. Çok önemli bilmenizi istiyorum. Öğretmenlerin meslek örgütleri ve etkinlikleri, bu şahsa çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu şahsa çok dikkat etmenizi istiyorum. 1970'te yayınlanan belgeyle resmen ve açıkça kurulmuş ilk öğretmen meslek örgütünün kuruluş tarihi 1908'dir arkadaşlar. Gördünüz mü? Meşrutiyet yılları. Yani öğretmen okulları meşrutiyette başlıyor. Darülfünun ve Darül Muallim'in mezunları Encümeni Muallimin adında örgüt kurmuşlar. Encümeni Danış adlı bir kavramla karşılaşırsanız o da bugünkü Talim ve Terbiye Kurulu'nun karşılığıdır kıymetli gençler. Bakın ne diyor? 1908'de bu Encümeni Muallim'in başına kim seçiliyor? Zeki Bey seçiliyor. Tamam mı? Bakın Zeki Bey çağdaş bir arkadaşlar eğitimci. Encümeni Daniş, Encümeni Muallim'in de önemli kavramlar olduğunu bilin arkadaşlar. Talim ve Terbiye Kurulu'nun zeminlerinin buralarda atıldığını söyleyebiliriz değerli gençler. Çok takılmayın. Bakın o yılda kavram olarak karşınıza çıkarsa hakikaten arkadaşlar çok önemli bir vurgu. 1908'den sonra Türk Derneği Yurdu. Bakın dikkat edin arkadaşlar, 1908'den sonra ne kuruluyor? Türk Derneği Yurdu ve Türk Yurdu kuruluyor kıymetli gençler.